Üç maymunları oynamaktan ne zaman vazgeçilecek? Hadi Önal. Üç maymunları oynamaktan ne zaman vazgeçilecek? Biri elleriyle gözlerini, diğeri kulaklarını, üçüncüsü de ağzını kapatmış üç maymun, görmezsek, duymasak, konuşmasak şeytan bize dokunmaz, özeti de bu. Gelin isterseniz hikayesine uzanalım bu üç maymun figürünün. Derler ki çok eski zamanlarda Japonya'da dağın bir yamacında bir maymun krallığı, krallığın başında da akıllı mı akıllı bir maymun kral varmış. Dağın diğer yamacında ise şerrinden köşe bucak kaçılan şeytan yaşarmış. Akıllı kralın yine akıllı mı akıllı üç maymun danışmanı varmış. Maymunların inanışına göre dağın öteki yamacında yaşayan şeytanı gören, sesini duyan her kim olursa lanetlenir, sonsuza kadar kalbi taş kesilmekle kalmaz, maymun krallığı da felakete uğrarmış. Akıllı kralın, akıllı danışmanları bir gün ormanda yetişen en nadide çiçeklerden bir demet yapıp yüce majestelerine sunmak istemişler. Amaç bu olunca da daldan dala atlayarak dolaşmaya başlamışlar. İşte ne olmuşsa o esnada olmuş. Üç akıllı danışman maymun, çalıların arasında duydukları hışırtıyı merak etmişler, çalıları aralayınca da şeytanla yüz yüze gelivermişler. Şeytan, akıllı kralın akıllı danışmanların görünce lanetli sesiyle bir çığlık atmış, ardından da dans etmeye başlamış. Akıllı danışman maymunların ilki şeytanı görmemek için hemen elleriyle gözlerini kapamış, ancak yaptığı bu hareket şeytanın sesini duymasını engelleyememiş, ikinci danışman kulaklarını kapatmış, ne var ki o da şeytanı görmüş. Üçüncü danışman ise bu ölümcül sırdan kimseye bahsetmemek için elleriyle ağzını kapamış, ancak şeytanı hem görmüş hem de sesini işitmiş. Her üç maymun da kalplerinin taş kesileceğine inandıkları için vakit geçirmeden ormanın en kuytu yerinde bulunan dalları yeri süpüren bir salkım söğüdün altına gizlenmişler. Korku dolu saatler bir türlü geçmek bilmemiş. Derken gece yarısı olmuş ve bu üç maymun krallarını ve krallıklarını tehlikeye atmamak için ellerini kapattıkları yerlerden çekmeyeceklerine dair birbirlerine söz vermişler. O günden sonra adları sırasıyla Mizaru, Kikazaru, Avazaru olan bu üç akıllı danışman maymun, gözleri, kulakları ve ağzı elleriyle kapalı dolaşmaya başlamışlar. İşte yaşanan bu olaydan sonra şeytanı ve şeytanın doğal icraatlarını gören, ancak çıkarlarına dokunduğu için gördüğüne gözlerini kapatan, duyan, duyduğuna kulaklarını tıkayan, sonra da dilini yutup konuşmayan insanlar için, üç maymunları oynuyor, ifadesi kullanılır olmuş. Şimdi bana bu hikayeyi neden anlatma ihtiyacı duydun diye söyleyenleriniz olacak. Sonra da sorular gelecek art arda, yoksa birileri şeytanı görüyor da görmedim mi diyor. Kimileri şeytanın söylediklerini duyuyor da duymazdan mı geliyor?
Bazıları görüyor, duyuyor, ancak çıkarına dokuyor diye susmayı mı tercih ediyor? Yok, bilemediniz. Günümüzde, üç maymun da yok üç maymunları oynayan da. Şimdi, şeytanlar sahnede. Ya! Günümüzde o maymunlar evrimleşip şeytanlaşmış, sonra da insan kılığına girerek insanların arasına karışıvermişler. Hatta bizim bildiğimiz iblise pabucunu ters giydirecek kadar da ustalaşmışlar. Günümüzde aldatmalar, kandırmalar, yalanlar, çelmeler, tekmeler, tepmeler, bel altı vurmalar, anasının sağlığını anasının dostundan sormalar o kadar çoğalmışlar ki. Çoğalmakla kalmamış, şeytanın aklına dahi gelmeyen teknik ve taktiklerle bezenmiş. Kalplerin taşlığına gelince, taş, taşlığına hakaret ediliyor gerekçesiyle terki diyar etmiş. Kinin, kirin, öfkenin, kıskançlığın, kinin, riyanın, kibrin, küfrün, nefretin ve fitnenin çöreklenerek yamuklaştırdığı kalplerde birer ateş topuna dönüşmüş. Şimdi mesele, görmedim, duymadım, bilmiyorum çıkar üçgenini ateşe veren baş ve başaltı iblisleri değil, onlar zaten görevlerinin gereğini yapıyorlar. Mesele bütün bunları görüp de gözlerini kapatan, duyup da başını kuma gömen, bilip de bilmezden gelenlerin bu durumu ne kadar sürdürecekleri. Asıl mesele ise insan kılıklı bu iblislerden ve onlara alkış tutanlardan topraktan yaratılan inançlı, imanlı Ademoğullarının nasıl korunacağı meselesi. Üç maymun oyununu ve üç maymunu oynayanları düşünüyorum da ne kadar masumlarmış meğerse, değil mi? Hadi Önal Elazığ.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan.
Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.